Yazmaya hazır mıyız? Birinci sınıf öğrencileri, birinci sınıf velileri. Ama tabii ki bu kelimeyi yazabilmemiz için bizim neye ihtiyacımız var? E sesine ihtiyacımız var. O zaman ne yaptık? E sesinin yazımına geçtik. E sesinin yazımında dikkat edeceğimiz şey, Perihan öğretmenim tam olarak ne? Nereye yazıyoruz biz? Her zamanki gibi küçük sesleri renkli alana yazıyoruz. Ve yazı yazarken dikkat edeceğimiz şey de ne? Ortadan bir nokta seçtik. Ha? Biz bugün Elmer işledik ya, Elmer'la Wilbur'u. Oradan yola çıkarak ben şöyle anlattım. Çocuklar, Elmer Wilbur'un sesini duymuş ilerlemiş ama şakacı Wilbur yine yanlış yerden bize seslenmiş. Geri dönüş yoluna dönüyoruz. Hop, kıvırdık ve Wilbur'u bulduk. Burada dikkat edeceğimiz şey şu. Başlangıç noktamı belirledim. Biraz ileri doğru giderken hop, bakın kafamı nereye dokundurdum, noktalı yere ve başlangıç noktama dokundurdum. Kıvırdım. Oldu bana E harfi, biraz yassı olsa daha güzel olacak sanki. Bakın şu anki müfredatta tam olarak böyle yapın demiyor. Bu eski sistem. Yeni müfredat diyor ki yukarıya doğru biraz giderek şöyle E sesini daha yuvarlak yap. Şöyle yukarıya doğru yap giderek daha yuvarlak bir şekilde yap E sesini diyor. Çocuklar şunu yaparken zorlandılar. Bunu fark ettim. Bunu fark ettiğim için çocuklar şöyle yapabilirsiniz dedim. Peki çocuklar nasıl hata yaptılar? Allah'ım silgim yok mu? Ah, varmış çöp kutusu. Harika, onu da buldum. Tahtam güncellendi ve kalem nasıl kullanılır şu an sizinle birlikte öğreniyorum. Çocuklar peki E sesinde nerede sıkıntı yaşıyor? Nerede hata yapıyorlar? En fazla yapılan hata, evet bir nokta belirlediler ortadan bir yerde ama şöyle enteresan şekilde aşağıya doğru gidip de böyle bir şey yaptılar. Peki biz burada ne yapacağız? Çocuklar hiçbir zaman aşağıya doğru inmiyorum. Ya da doğru da gidebilirsiniz. Biraz yukarı doğru gidip geride dönebilirsiniz. Yolunuzu şaşırdıysanız E harfi yolunu kaybetti. Aa, terste bir yerdeydi. Başlangıç noktama dokundu. Kafam her zamanki gibi noktalı yere, ayaklarım da aşağıdaki siyah yere dokunmuş oldu. Büyük E sesinin doğru yazımı nasıl? Tam dört seferde. Yukarıdan aşağı indim. Büyük seslerin hepsinde olduğu gibi bunda da ne yapıyorum? İki aralığı birden kullanıyorum. En yukarıdaki çizgiden en alttaki çizgiye dokundurdum. Birinci hamlem. Sonra ne yapıyorum? Tıpkı bir merdiven iner gibi yukarıdan aşağı doğru basamak basamak iniyorum. Birinci hamlem, ikinci hamlem, üçüncü hamlem. Dümdüz bir çizgi indirdim. Bir tane en üstteki çizgiden, sonra ortadaki çizgiden, sonra en alttaki çizgiden ne yapıyorum? Çizgimi indiriyorum. E sesinin küçük ve büyük yazımı burada sona erdi.